T F F birinci Lig'de otuz dördüncü hafta tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugünkü tahminler de yine Koray Güçlü'den gelecek. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Erdener. Bit İyi vallahi sezonu bitiriyoruz.
Nasılsın, iyi misin?
Gerçi daha var bizim sezonumuz.
Koca bir sezonu geride bırakacağız. Ee, ilk otuz üç hafta değerlendirmesi alacak olursak kısaca ne dersin?
Vallahi güzel bir sezon oldu. Hadi, hala da oluyor. Son hafta da çok büyük heyecan yaşayacağız Erdener. Dediğimiz gibi Hatay'ı zaten biliyorsun çok favori görüyorduk. Erzurum diyorduk. Yani ben şahsen sen de biliyorum öyle söylüyorum. Ya da Bursa'yı önde görüyorduk. Bu üç takım zaten at başı gidiyor. Daha evvel Akhisar'ı da söylüyorduk ama hoca değişiklikleri, sıkıntılar. Güzel bir sezon oldu. Daha playoff'lar var bence. Mükemmel bir playoff seyredeceğiz. Biz de buradan olabildiğince sevenlerimize, izleyenlere anlatacağız. Çok güzel bir sezon oldu. İyi de tahminler yaptık. Geçen hafta bizi yanıltanlar oldu hakikaten ama bütün spor kamuoyu da yanıldı. Hani özellikle Bursa bizi çok yanılttı ve Karagümrük maçı. Ama iyi bir tahmin sezonu oldu bizim için. Hayırlısı olsun. Daha gelecek çok yayınlarımız var. Gelecek sezon da var. İnşallah seninle demin de konuştuğumuz gibi belki daha alt ligleri de konuşacağız inşallah. Hayırlısı olsun. Güzel sezon oldu. Ben çok mutluyum şahsen.
Yayının öncesinde de tekrardan Hatayspor'u kutlayalım buradan.
Evet, tebrik ediyoruz.
Geçtiğimiz e, hafta içerisinde yaptığımız sohbetlik programında da zaten Hatayspor Teknik Direktörü Mehmet Altıparmak da yayınımıza katılarak e, bizlere duygularını ve düşüncelerini aktardı.
Çok evet.
Bizler de buradan tekrardan kendilerini tebrik edelim.
Tekrardan tebrik ediyoruz.
E, istersen geçelim otuz dördüncü hafta maçlarına. Bildiğin üzere e, cumartesi asıl maçlar oynanacak. Şampiyonluğu belirleyecek maçlar oynanacak.
Evet.
E, onun öncesinde e, Cuma günü iki e, artık e, misyonu tamamladığı bu sezon prestij maçı Menemenspor ile Altınordu arasında oynanacak.
Düşme durumu da var. Yani prestij maçı diyelim. Valla öncelikle bu, bu hafta iddia çok zor. Neden dersen hem şampiyonluk maçları böyle hani artık ligi bitirmiş takımların.
Sanki cumartesi günü biraz daha belirgin maçlar.
Evet. Yani Menemen Altınordu maçına ben hani iddia sever olsam iddia sever oynamam. Çünkü belli olmuyor ama hani oynamak istiyorlarsa iki buçuk gol üstü öneriyorum.
Cumartesi günü e, seans on yedi otuzda başlayacak. Tüm maçlar on yedi otuzda oynanacak.
Evet, harika bir pazar.
E, altı, Cumartesi günü altı tane maç var.
Cumartesi miydi maç? İnanılmaz bir...
Bunlardan birisi playoff hattını ilgilendiren Giresunspor Altay.
Vallahi Altay son haftalarda biraz çok sendeledi ve biraz zor artık. Ben yedinci bitireceklerini düşünüyorum ama burada kazanmaya yakın tabii ki Altay. Çünkü Giresun hakikaten hani hoca da büyük ihtimal ayrılıyor. Bazı isimlerle hani sezon bitmeden ayrılma durumu oldu. Ben Altay'ı galibiyete yakın görüyorum.
Erzurumspor Ümraniyespor açık ara bence Erzurum kendi sahası.
Yani çok net şekilde Erzurumspor'a şimdiden Süper Lig'de başarılar diliyorum. Çok net kazanacaklarını düşünüyorum ama buradan tekrardan bir şey söylememiz gerekiyor. Hatay'da çok fazla kalabalık oldu. Sıkıntılar yaşamayız inşallah. O yüzden şampiyonluk kutlamaları olursa mesafeyi, sosyal mesafeyi korursa ki biliyorum dadaşlar çok seyrediyor, bizi takip eden arkadaşlarımız var. Onlara da ricada bulunalım.
Şampiyon Hatay evinde Bursa'yı ağırlayacak.
Burada şampiyon Apoletli Hatay karşısında Bursaspor daha önde. Çünkü kazanıp en azından bir şansını deneyecektir diye düşünüyorum. Hani kazanmaya yakın Bursaspor ama berabere de bitebilir maç. Gollü de bir karşılıklı gol öneriyorum yani.
Elif'le yaptığımız yayında şunu konuşmuştuk. Bursa e, sahaya, Hatay sahaya çıkarken Bursasporlu oyuncular Hatay sporlu oyuncuları alkışla karşılar mı?
Erden biraz da onlarda stres var. Belki onu düşünmeyebilirler. Çünkü hala bir ikincilik şansı var. Ama yaparlarsa güzel olur. Gördün hani Liverpool'a yapıldı.
Kesinlikle. Karagümrük geçtiğimiz hafta Keçiören Gücü karşısında bir yenilgi aldı ama e, farklı bir e, doksan dakikaydı.
Sürpriz. Erdener biraz hakem hataları oldu, onu belirteyim ama ben Karagümrük'ten daha iyi bir futbol bekliyordum.
Evet.
Galibiyete yakın bekliyordum. Eğer Altay kazansaydı Karagümrük için çok büyük sıkıntı olurdu. Ama burada kazanır bence Karagümrük ve altıncı olarak çok iyi mücadele.
Adanaspor küme düşmesine rağmen geçtiğimiz hafta Hatay'a karşı çok iyi oynadı ve bir sıfır öne de geçmişlerdi ki eksik kalmasalar belki maçı çeviremeyecekti Hatay.
Yani geçen hafta o, ondan çok memnunum Hatay. Mesela İstanbul Osmanlı maçına İstanbul'un hiçbir sonuçta kazanma, yani mücadele olarak aa der ki ben bu bugün çok fazla sıkmayayım diyebilir ama hiçbir takımımız öyle bir durum yapmıyor. O yüzden bütün takımlarımızı tebrik ederim. Yani Adanaspor son ana kadar mücadele ediyor. Eskişehir öyle. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz futbol adına.
Akhisarspor Keçiören Gücü, şunu da belirteyim, e, Akhisarspor'un da ikincilik şansı var.
Evet hala var.
Hatta Yılmaz Vural bir açıklama yapmıştı biraz önce.
Ama zor be Erdener.
Fatih Terim şansı istiyormuş e, kendisi. Çok zor tabii. Erzurumspor ve Adana Demirspor aynı anda puan kaybedecek.
Zor zor. Yani çok zor Erdener açıkçası.
Bu maç için ne diyorsun? Akhisarspor Keçiören Gücü.
Ya ben Akhisar'ın kazanacağını düşünüyorum.
Bir diğer maç Adana Demirspor İstanbulspor.
Yani Adana Demirspor tabii ki Erzurum'un maçından gelecek bir haberi bekliyor ama burada kazanacaktır Adana Demirspor ama Adana Demirspor da ikinci yarı iyi gitti. İyi, orada sadece bir maç Adana Demirspor'u şu an için, şu anlık ama Süper Lig'den alıkoyabilir.
Cumartesi günü oynanacak maçlarda favori takımları e, taraf olarak seçebiliriz diye algılıyorum.
Evet.
Yani Altay, Erzurumspor, Hatay, e, Bursa'yı Hatay Bursa'yı karıştırmadan diyelim.
Çok, evet, evet, aynen. Çünkü böyle
Bank, banko, banko oynayacaklar için Altay, Erzurumspor, Karagümrük, Akhisarspor ve Adana Demirspor.
ben Bursa'yı da gene kazanmaya yakın görüyorum. Mantıklı bir, evet, mantıklı bir kupon olur bu.
Pazar gününe geldiğimizde iki maç var.
O da çok.
Küme düşme hattını ilgilendiriyor.
Burada da küme düşme attı.
Eskişehirspor, Boluspor'u ağırlayacak.
Yani Boluspor en azından bir puan alıp rahatlamak amacında ama Eskişehir hakikaten mücadele ediyor.
Kümede kalacak.
Görüyoruz. Diğer maçta da Osmanlı kazanacaktır.
Osmanlı Balıkesirspor'la oynuyor.
Osmanlı kazanacağı için ben, ben ama Bolu ya bir puan alıp en azından ligde kalacağını düşünüyorum. Ama burada da Osmanlı'ya net bir şekilde oynayabilirler. Ben Osmanlı'nın kazanacağını düşünüyorum.
Haftanın tahminleri bu yönde.
Evet.
Ee, sezon geneline de baktığımızda bu hafta itibariyle ilk iki belli olmuş olacak.
Sonra zaten
Playoff'lara başlayacağız. Sence playoff'larda ne gibi bir durum söz konusu olur?
yani benim dediğim gibi büyük ihtimal A D S üçüncü. Adana Demirspor, Bursaspor, Akhisar Karagümrük. Yani ne olacak? Adana Karagümrük, Adana Demirspor Karagümrük, Bursa Akhisar.
Bursa Akhisar.
Orada da her şey olabilir yani. Onları zaten daha detaylı Diğer yayınlarda konuşuruz ama harika bir playoff bizi bekliyor.
O zaman şöyle diyelim, hafta içerisinde playoff eşleşmeleriyle beraber tüm sezonu değerlendirebileceğimiz.
Evet. Haftaya Cuma başlayacakmış galiba. Daha belli değil tam.
Evet, evet, evet. Bir hafta var zaten.
Evet.
E, hafta içi yapacağımız yayında hem playoff eşleşmelerini hem de sezonun genelindeki e, performansları değerlendireceğimiz bir yayın yaparız.
Tabii çünkü çok önemli. Hani geniş geniş her takımı ele alırız.
Playoff öncesi de yine tahmin programı yapabiliriz her iki maç içinde.
Evet. Tabii tabii. Tahmin ve yani bizi takip etsinler.
O zaman
Yayınlar devam edecek Erdener.
bugünkü yayınımız burada sona eriyor. Bu haftaki tahminlerimiz bu yönde. otuz üç haftadır bizi takip ettiğiniz, bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür edelim.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Yeni yayınlarda tekrardan birlikte olmaya devam edeceğiz. Her hafta en az iki bölümle zaten e, yayınlarımız devam edecek. Sezon bittiği ölçüden sonrasında da sürprizlerle devam edeceğiz.
Sürprizler olabilir.
Bu hafta ayrıca Erzurum şampiyon olsa belki Erzurumspor'dan da birini bağlayabiliriz.
Evet.
Önümüzdeki günlerde bir ikinci ligde şampiyon olan takımlardan teknik sorumlular, başkanlar yayınlarımızda misafirimiz olacak.
Ayrıca ve ikinci ve üçüncü lig playoff'ları onlarla da el, ele almaya çalışacağız. Onu da belirtelim.
Aynen öyle. O zaman bir dahaki yayında görüşmek üzere diyelim. Herkese bol şanslar.
Hoşçakalın.
Sağlıklı kalın.